Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim aldığım bu kostümü nasıl alınır sizinle birlikte bir göstereceğim. İlk öncelikle gelip Sky kostümünü kiralamanız gerek. Bakın ben öyle yaptım. Bakın kenarda hiçbir yerde şey yok. Kiralama şeyi. İstediğim kadar bu oyuna şey yapabiliyorum. Bakın buradan kiralıyorsunuz. Saçınızı hangi renk istiyorsanız o renk yapmanız gerekiyor. İlk öncelikle kuaförden. Ben beyaz yapmak istedim. Ondan da gittim beyaz yaptım. Şimdi gideceksiniz. Onu kiraladıktan sonra kiralayacaksınız Sky kostümünü. Ondan sonra şeye gideceğiz. Şuraya. Buraya geldik mi? Şuradan araç kiralayacağız. Şuraya bak, şuradaki sepet var ya, buradaki sepete basıyoruz. Yeşil olan yeşil sepete. Bastıktan sonra kiralaya basıyoruz. Ben kiralamayayım. Öylesine şey yapmak için kiralıyorum oradan. İstediğinizi kiralayabilirsiniz. Ben onu kiraladım. Ve öyle oldu. Ondan sonra onu kiraladıktan sonra istediğiniz kadar kullanıyorsunuz ya. Gideceksiniz onu şey çarpıya basacaksınız. Kiraladıktan sonra kiraladığınız o aracı çarpıya basacaksınız. Yani kiraladığınız arabayı bırakacaksınız ve ondan sonra Sky kostümünüz oluyor. Ama böyle bir anlamda söyleyeyim size. Mesela Sky kostümü var ya. İşte nasıl desem, Sky kostümünü şey olarak yapabiliyorsunuz. Nasıl desem ya? Ha, şimdi hatırladım. Neydi? Bir günlüğüne mesela diyelim ki siz oynuyorsunuz, tamam mı? Oynadıktan sonra oyundan çıkıyorsunuz, tekrar kalmıyor sizden. Çıkıyor. Sizin şeyinizden çıkıyor, tamam mı? Ondan dolayı yani demeyin abla tekrardan çıktı. Ondan dolayı size bir fikir olsun. Yapmak istiyorsanız yapmak isteyebilirsiniz. Yani yapabilirsiniz. Güzel bir fikir, iyi. Mesela nasıl desem, istediğiniz her şeyi böyle yapabilirsiniz. Mesela şu kostümleri alamayanlar var. Mesela erkeklere göre de bu. Bunu kiralayacak. Benim şu an kiraladığım için olmuyor. Kiralayacak. Ondan sonra gidip araç kiralayacağız. Bir kiralayacak bu sefer de. Ondan sonra o da onda kalacak. Erkekler için de bilgi. Ondan dolayı size hoşça kal diyorum. Ve görüşürüz.